Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Muhammed Pantherius. Bugün sizlerle birlikte Need for Speed The Run'a başlayacağız. Evet, kanalın ilk videosu bu olsun bence. Yani başlangıç, tekrar yani bir sezon atladı falan gibi düşünün. Bilgisayar aldım falan, bir beş altı ay bir alıştım. Edit medit bir şeyler bir baktım. Hala yapamıyorum. Hala neredeyse hiçbir bilgim yok, o kadar baktım ama deneyeceğiz. İnşallah da hallederiz. Şimdilik Ee, önce şeyi kontrol etmek istiyorum. Kontroller sürekli bozuluyor. Aynen. Dur, dur. Change camera C olacak. Brake. Bu checkpoint reset R'yi al. Nitro alt. G-Up'ı boş ver. Ha, bu şekil alıştığımız gibi oynamaya çalışacağız bakalım. Ee, o zaman ben biraz da bir denedim. Şimdi buradan sıfırdan açacağız. Hard açacağız. Hadi bakalım, inşallah becerebiliriz. Göreceğiz bakalım. İnşallah mikrofon patlama falan yapmaz. İnşallah sesim falan duyuluyordur. Hadi bakalım, hayırlısı. Oyunumuz burada başlıyor.
Evet, bizi burada presleyecekler galiba. Araç da güzel araç ya, gitmesini istemem. Her yerimizden de bağlamışlar. Şimdi ne yapacak? Mıknatıs mı bırakacak? Aynen. O araç dokuz bine kadar devir çeviriyormuş be. Hop düştük. İyi, araç sağlam ama birazdan olmayacak gibi gözüküyor. Hadi bakalım, burada parmaklarımızın hızlılığı çalışacak. Enter'a bas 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 bas. Biraz da space'e bas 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 bas. Tamam. Şimdi yine mi space? Space'e bas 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 bas. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Enter'la mı? Tamam. Ee, sağ sol. Yukarı çıktı. Oğlum hiç elin kesilmiyor mu lan? Cam parçaladın. Burada, burada da mı space? Tamam. Yalnız tam kaçtığımızda bitti galiba. Aynen. Nasıl kurtulduk bilmiyorum. Oo güzel. R S altı mı o?
What the hell? He's out of the car! Grab him! Grab him!
Arabadan çıkmış yakalayın falan diyor da kanka anahtarı da üstüne bırakmazsın ya. Ne la bu, R S beş mi? R S dörtmüş. Ben bunu niye R S altı sandım ki? Oo. Çete var. Hop. O araçta nitro var lan. Ne oldu? Bakkal mı oldun yoksa? Biraz da şöyle gidelim ki Porsche arkamızdan falan geliyor. Hop, bakkal iki. Ee, bakalım. Az daha gidiyorduk. Manevrayı biraz tırcı gibi almaya çalışıyorum. Açıktan almaya çalışıyorum. O şerefsizler arkama bir yerime geçmesin diye. Aynen. Geç kaldım. Çok geç kaldım. Olamaz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Nitromu biriktirmiştim. Tamamdır. Son anda. Evet, arkada kaldı gerizekalılar. Oğlum camdan yemişiz ha. O kurşun iyi ki kafamıza girmemiş. Kim bu? Sam Harper. Hmm, arkadaşı geçmişe dayanıyor diyor. Problemini çözecek falan diyor. İşte yirmi beş milyon dolar bir bü- bütçesi olan bir yarış varmış. Herkes iki yüz yetmiş beş bin veriyormuş. Aynen öyle bir şeyler galiba. O şekilde yani.
Word is you made a wrong turn, Jack.
Ee, galiba yanlış bir seçim yaptın Jack dedi galiba. İngilizcem o kadar yetti.
Working ahead, sitting on their hands, now did they?
Kimse oturup işler yapmıyor dedi falan.
Nobody from our side, at least.
İngilizcem yok. En azından bizim siteden.
You know I can help you straighten that out.
Biliyorsun bu yoldan kurtulmana yardımcı olabilirim. Ve benim çıkarım ne olacak? En iyi yaptığını yapacaksın.
You do better than anyone.
Diğerlerinden daha iyi yaptığını. O kim la?
Right now.
Arkada kaplan falan filan var.
Yes or no?
Şimdi evet ya da hayır. Hem. Ama hayır diyecek olsak niye gelelim?
You knew the answer before I even walked through the door.
Aynen. Kapıdan girmeden önce ne diyeceğimi biliyordun dedi. Yani demek ki evet diyoruz. Tamamdır. Arkada atlar falan filan var.
The race is from San Fran to New York. The best racers ever.
San Francisco'dan New York'a en iyi yarışçılarla.
You win, I will handle your problem and give you ten percent.
Diyor ki kazanırsan problemini çözer ve sana yüzde onunu veririm diyor.
Ten percent?
Jack de diyor ki yüzde on mu? Ne? Hani al, düşük geldi galiba da. Oğlum yirmi beş milyon lan.
The purse is twenty-five.
Aynen bak. Ödül yirmi beş milyon. Matematiğini sen yap.
After you.
Ay hemen arkandayım. Oğlum o kadar orada Korece, Japonca, nece yazıyorsa orada bir İngilizce yazmışlar ya. No smoking diye. Ne bu kamera şimdi? Hmm. Şimdi şeyi alıp bir tane tablet gönderdiler. Bu ne yapıyor acaba?
This will keep us in touch.
Bu bizi ee, bağlantıda tutacak mı ne?
I need to get you a car.
Birlikte tutacak, öyle bir şey dedi. Şimdi arabanı almalıyız.
I got covered.
Arabalar benim kurtardığım ya da sakladığım mı çaldığım mı neyse artık. Bu herifin ne yapacağı belli olmaz galiba. dört saat sonra San Francisco e ne? San Francisco de Embarcadero. Hmm. Yani San Francisco Sadero falan diyecektim böyle karıştıracaktım hepsini de. Arkada bir kule var. Ben niye arka plan dikkat ediyorum ki? Evet, garajımızı açtık. Şimdi oy. Hmm, o M üç G T S mi normal M üç mü? G T S değil mi o? Aynen, biraz karbon fiber olmasından belli zaten. Şimdi bunu alabiliriz, bunu alabiliriz, bunu alabiliriz, bunu alabiliriz. Ama ben bunu alacağım. Çünkü neden olmasın? Shelby G T beş yüz seviyoruz. Ha, çoğu oynadığım oyunda da o arabayı alıyorum zaten. Gerçek hayatta da çok hoşuma giden bir araba. Şeyde de var o. Ee, Ceza'nın remixini yapan bir arkadaş var. Orada da arka planda duruyor. Oğlum bu araç zaten yapılı değil miydi? Niye bir daha yapıyorsun ya?
Jack?
O arkada ne var?
You ready?
Locked and loaded.
Arkada R sekiz gördüm ya.
two hundred other drivers and about three thousand miles of asphalt between here and New York.
Sounds good to me.
Diyor ki baya baya yol var diyor. üç bin diyor, mil diyor, baya diyor yol diyor.
Get to Nob Hill or you'll miss the race start.
Diyor ki başlangıca git yoksa kaçıracağım. Oğlum R sekiz var arkada, niye buna bindin? Gerizekalı. Ya oğlum bu arada Forza'dan bile güzel gözüküyor lan. Yok artık. Hop, bir Mustang'ci işi olmazsa olmaz. Drift çekememektir.
Negative. How many cars? I got at least fifty more rolling in every minute. Coordinating units, stand by.
Evet. Mustang'ci işimi gönül rahatlığıyla en iyi şekilde yapıyorum.
Race, roll back.
Dur şuradan gidince ters şerit nitro boost veriyor.
Multiple units already en route.
Güzel. Harbi bu arada direkt drift'e dönüyor araç ya. Olsun. Biz bunları yakalarız. Bizim kaputun altında yedi yüz seksen tane at var.
All right, this situation's heating up. Where, where's that backup?
Öyleydi galiba. Tam okumadım ama.
En route. ten four pursuit unit is en route.
A, a. Evet berbat bir şoförüm evet ama oyunun kontrolleri hiçbir Need for Speed'e benzemiyor ya.
You better send more units.
Ben şimdi Payback de çekeceğim, Heat de çekeceğim. Onlarda bu kadar zorlanmam galiba. Heh tamam, yarış başlangıcına geldik. R sekiz, Camaro, bir de Charger gördüm galiba.
Jack, you have to get to Las Vegas in the top
Diyor ki Las Vegas'a ilk yüz ellide gitmen gerekiyor diyor. Tamam. Las Vegas'a gidiyoruz. Oo güzel.
Cops are shutting down the city, Jack. You gotta get out now.
Aa, polisler diyor şehri diyor kapatıyorlar. Hemen çıkman lazım oradan diyor.
Traffic control now. Copy that. Setting up containment grid. Stand by.
Policeler de bizi yakalamaya çalışıyor işte. Aa, biraz daha iyi sürebilsem.
Clear for backup.
Kontrolleri harbi çok değişik ya. Hiçbir Need for Speed'e benzemiyor. Aa, tamam. Güzel, iki yüz ellide gidelim böyle. Şu arabaya hop hop. Tamam. Tüm trafiği durdurun falan diyorlar. Bir de sökmez oğlum o numaralar.
Units be advised. Got a code six for the police scanner in
Oğlum Enes Batur gibi araç, araçlara alalalala, konuşamadım ya.
Head for the bridge.
Boş ver. Boş ver Enes abi adamsın. Hop şöyle bir bindirsek. A,
Going way over the limit. Definitely a street racer going code three.
Aa, arkamdan nasıl geliyor bak.
Uh, having problems with my unit. We'll update.
Hadi bakalım.
ten fifty-nine. Who's free?
Oğlum bu araçlar ne kadar hızlı gidiyorlar böyle. Bu arada arabamız harbi çok güzel gözüküyor şimdi, Allah var. Neredeyse Forza kadar güzel gözüküyor. Bırak beni, bırak beni. Alo. Ha tamam. E, üç yüze çıkacağım azıcık. Şöyle e, nasip olmadı. Bir dakika. Şimdi burada şey de yapamayız ki. Tamam. Oğlum ben Zonda ara ara nasıl yetişebilirim? Hop. Düşünsene Mustang'sin Zonda R falan geçiyorum böyle. Hop şu, şu yola çıkabilir miyim ben ya? Aa biz buradan nasıl geçeceğiz? E biz geçemedik. He escape diyor, tamam. Kaçtık o zaman. Helal. Kaçtık. Araba haşat olmuş. Çok güzel. Kaçtık ama.
Evet, iki yüz beşteyiz. Kaç kişi? elli beş kişi geçmemiz gerekiyor. Samsun, buradan Samsun'a selamlar. Evet, yaşadığım şehre selam gönderdim. Ee, continue run diyelim. Şimdi neredeymişiz biz? Ee, tamamlanan downtown, next location Altamont Pass R D. C A California galiba. Aynen. Çok küçük ufacık bir GeoGuessr bilgimiz var. Biz New York'a gideceğiz. Ne var şimdi? Charger, Eclipse, yok lan Eclipse değil o, ne o? Evolution X. Diyor ki Las Vegas'a yüz elli içinde gireceksin diyor, yoksa dışı, e, saf dışı kalıyoruz diyor. Tamam anladım diyor Jack abimiz de. O ne? Önümüzdeki ne? Plymouth bir şey mi lan o? Ne o? O aracı da bu oyunda hiç kullanmadım biliyor musunuz? Önümden çık. Hemen arkamdalar. O yüzden biraz adam akıllı sürmem gerekiyor. Hard'da açtık ya bir de. Hem süreler zorlar şimdi bizi hard'da açtığımız için, hem de şeyler, reset hakları falan. Bu arada reset hiç kullanmamaya çalışabilirim. Evet, reset hiç kullanmak istemiyorum. Öyle bir challenge yapabilirim kendi içimde. Nasip olursa bir de. Evet, bir Shelby olduğum için asfalttan gitmek istiyorum. Çünkü bu aracın toprakta işe güven olmuyor. Aa! Az daha patlıyordum pancar gibi. Allah'tan sol şerit boş. Tamam, bakalım. Biraz hızlı yapalım ama virajı alamıyoruz. Tamam. Sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Tamam. Ben bundan sonra kopar giderim valla. Şimdi araçları bir sayalım. Supra gördük. Önümüzde bir tane daha mı Evo var? Aynen, bir tane daha Evo var. Bir tane daha Supra var. Tamam, bir Challenger mı Charger mı neyse, bu aracın ne olduğunu bilmiyorum. Bu ne lan? Scirocco, tamam. Devam. La Scirocco ne yapıyorsun? Mustafa abi nereye gidiyorsun Mustafa abi?
Mustafa abi. Mustafa abi bak jantını çizerim ha. Evet şimdi yüz doksan beş olduk. Oo, onuncu seviye olmuşuz. Güzel güzel. Ne verdi aklına hiçbir fikrim yok. Perfect run. Reset kullanmadığımız için üç resetimiz varmış. Ondan da yüz elli X P. Diyor ki driver level ona ulaştınız ama hiçbir şey vermedi. Bilmiyorum. Continue the run diyelim, devam edelim. Şimdi her stage'de, e, pardon, her videoda bir stage atlamaya çalışacağız. Bakalım bu stage ne zaman tamamlanacak? Total run time dedi on dakikadır galiba oyunun içindeyiz. on iki kilometre yol kat etmişiz. dört bin altı yüz altmış iki kilometre kalmış. Ne bu? Ha, biraz vakit kazanalım. Tamam. Şöyle ben kendime en şeridin dışına almak istiyorum. Burası daha güvenli bir Mustang için özellikle. Shelby için. Evet, bu yüzden. Araba viraj alamıyoruz ha baba. Ben, ben buna yetişirim, tamam. Buna yetişmede sorun yok. Ama bundan sonrakilerde sıkıntı çıkabilir. Ya makas atarak ilerleyeceğim ya. Şöyle biraz makas atalım. Güzel, güzel, güzel. Süreye girmeden almak istiyorum. Girmedik, tamam. Ne verdi bize? Great time. Güzel güzel. Birkaç aksiyon deneyesim var da şimdi reset kullan, reseti en aza indirmek istedik ya, o yüzden pek mümkün değil şu an. Az daha patlıyordum. Şimdi burada fren yaparım büyük ihtimalle. Yok, tamam. Bu araba üç yüze niye çıkınca hemen geri atıyor ya?
Müzikleri güzel bu arada. A a a. Tamam. O kadar kazandıksak nitroyu harcayacağız da. Sadece önümüz biraz. Bu ne oğlum? Bu ne? Kendimi biraz daha güvenli pozisyonlara alayım. Tamam. Aracın birden yol tutası geldi. Bir korktum valla. Yes. Bence güzel bitirdik. on üç, on üç, yetmiş bir. Hmm, toplam galiba bu run süresi. Hiç kimseyi atlayamadık ama önemli değil. Biz zaman kazandık şu an galiba diye düşünüyorum. Ben de tam bilmiyorum. Evet. Galiba reset kullanmadığımız için biraz ödül veriyor. Normal. İyi bir oyuncu değiliz ama biraz uyanığız işte. O iş iyi. Hmm. Diyor ki kolay zorluk diyor. Ee, bir sürü reset kullanabilmeyi ve pratik yapmayı falan kolaylaştırıyor mu? Güzel kılıyor mu? Öyle bir şey dedi. Evet. Galiba biz şu an Stage biri tamamladık. Şimdi ee, Stage biri tamamladığımız için diyorum ki ben ilk video buraya kadar olsun. Artı olarak da ben zaten Need for Speed The Run'ın da indirme linkini size açıklamalar kısmında paylaşacağım. İlk video buraya kadar olsun. Ee, bu bir alıştırma gibi olsun hem benim için hem sizin için. Bir bakalım ne kadar izleniyor Need for Speed. Olmadı belki farklı içeriklere de girişebilirim. Crysis olur, Far Cry olur, ne bileyim online oyunlar olur. World of Tanks, Blitz, Valorant, ya War Thunder. Bu, bu tür şeylere de yoğunlaşabilirim, bilmiyorum. Ee, şimdilik siz e, kendinize iyi bakın. Ee, bu arada like atıp abone olup bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir türlü de sözü getiremiyorum tabii. Hem heyecan var hem amatörüm daha. Hatta amatör değilim, direkt acemiyim. Hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden ne mazur görürseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysek de affola. Ee, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet.